Evet, bugün sizlerle güzel bir patates yemeği yapalım. Patateslerimi soydum, şöyle yıkadım, suya koydum kararmaması için. 2 tane büyük soğanım, bir tane domatesim, yeşil biberim var ve kuru biberlerim var. Biber salçam, tuzum, sıvı yağım. Soğanlarımı doğrayarak başlıyorum. Bugünkü menümüzde patates yemeği var. Yanına da biraz makarna yapacağım. Dünden de kuru fasulyem var. Bugün için yeterli bence. Ve burada da 2 tane büyük soğanımı doğradım. Bir tane yeşil biber ve sıvı yağsını veriyorum. Bol soğanlı güzel olur patates yemeği. Her yemek bol soğanlı güzel olur. Soğan az oldu mu yemek bir şeye benzemiyor. Tadı olmuyor. Soğan getiriyor yemeklerin lezzetini. Şöyle güzelce kavuracağız. Biraz daha yağ ilave edelim. Burada tuzum, biber salçam ve acı biberlerim. Kettle'ımda da yemeğim için su kaynattım. Burada da tabii benim olmazsa olmazım çayım. Yemeği koyduktan sonra yani hazırladıktan sonra ben çayımı içeceğim. Yanına da makarna yapacağım. Bugünkü menümüzü böyle tamamlayacağız. Evet, soğanlarımı kavurmaya devam ediyorum. Ocağı da biraz hızlı açtım. Yemeği şöyle tencerenin kenarları yanmaya başladı. Burada domatesimin de kabuğunu soydum. Patateslerim hazır. Tüm malzemelerimiz hazır yemeğimiz için. Soğanlarım yeterince kavruldu. Yumuşadı. Misler gibi oldular. Artık salçasını verebiliriz. Bol soğanlı mis gibi patates yemeği. Acı biberli.
Salçasını da güzel kavuruyoruz. Ekşime yapmasın yemeğimiz. Evet. Salçasını da kavurduk. Soğanlarımızı, patateslerini verebilirim. Patateslerini de veriyorum yemeğime. Ve her zaman yaptığımız gibi tuzunu da veriyoruz. Evet, kavrulurken tuzunu da veriyorum yemeğimin. Ve şöyle kavurmaya başlıyoruz. Patateslerin kavrulma süresini de uzun tutuyoruz. Hemen şöyle karıştırıp suyunu vermiyoruz. Bir güzel kavrulsun, lezzetlensin. Daha sonra domates vereceğim bir tane. Onunla da kavuracağım. En son suyunu verip biberlerini vereceğim ve orta ateşte pişmeye bırakacağım yemeğimi. Tabi bu arada ne yapıyoruz? Çayımızı da demliyoruz artık. Patates yemeğim şöyle kavruluyor güzel güzel. Tuzuyla, salçasıyla, mis gibi. Patates yemeği deyip gelip geçmeyin. Onu da güzel yaparsanız lezzetli olur. Hemen baştan sağma yaparsak tabii ki güzel olmaz. Eh, ne fena ses çıkardı. Böyle kavurması biraz uzun olacak. Lezzetlenecek tuzu, salçası, sosu. Ve tabii ki şimdi domatesini de atalım. Bir tane de domates. Atmasanız da olur, atsanız da olur. Tek elle tencereyi tutamadığım için kavururken ses çıkarıyor.
5-10 dakika böyle kavuruyorum yemeğimi. Çayımı da demledim. Yemeğin suyunu verdikten sonra bekleyeceğim 15 dakika çayım dinlensin. Ve çayımı güzel güzel çıkacağım. Havada gölge. Tam istediğim gibi balkonda içeceğim. Yemeğim yeterince kavruldu. Suyunu veriyorum. Tabii ki kaynak su. Ben pişmeyen, kaynamayan suyu yemeğime koymam. Hiçbir yemeğimi de öyle yapmam. Evet. Mis gibi patates yemeği. Şimdi biberlerini de verelim. Evet, biberlerini de veriyoruz. Yemeğimizin işi bitti. Artık pişebilir güzel güzel. Evet, yemeğim kaynıyor. Şöyle yarım kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Yemeğim kaynarken ben de bir taraftan taranamı yumrukluyoruz. Yani yoğuruyorum. Dün birinci günüydü, istemedi. Yoğrulmak kabarmadı, artık başladı kabarmaya. Ve her gün taranamı yoğuracağım. Yoğurma işte, ekmek karma gibi deriz. Ve burada da büyük olan geliyor. Şöyle yoğurup kapağını yine kapatıyoruz. Ve tekrar yoğuruyoruz. Evet, tarhanalarımızı şöyle bir güzel yoğuralım. Artık kabarıyorlar. İlk günü kabarmadı. Bugün başladı artık kabarmaya. 9 gün böyle yoğuruyoruz. Yani kabardığı sürece 5. 6. günden sonra her gün yoğurmayabiliriz. O zaman kabarma işlemi duruyor artık. Tarhanamız çökmeye başlıyor. Evet, yemeğimi arka göze aldım buraya ocağa. Biraz açalım. Burada da makarna suyu koydum. Tuzunu atalım.
Ve biraz da sıvı yağ koyalım. Makarnalarımız birbirine yapışmasın. Ve makarnamızı alalım. Çayımı da demledim tabii bu arada. Çayım da oluyor. Makarnayı alalım. Menümüzü, bugünkü menüyü de tamamlayalım. Dünkü menümüzde kuru fasulye, pilav, çörek vardı. Hatta biraz fasulyem var ama yetmez. Ve makarnamı salıyorum. İsteyen sarımsaklı yoğurtlu, isteyen peynirli, kim nasıl isterse öyle yesin. Buradan da alalım, şöyle karıştıralım. Ve pişmeye bırakıyoruz. Evet, çayımı aldım, balkona çıktım. Mis gibi şöyle. Harika. Hava da tam benlik. Yemeklerim de ocakta pişiyor. Akşam için kafam rahat. Yemek işi bitti mi sorun yok. Süper olmuş. Çaysız, kahvesiz yapamam. İlk Nescafe ile başlıyorum. Ardından çay, akşam da Türk kahvesi. Nescafe'yi bazen akşamüstü de içiyorum tabi arada. O da nasıl oluyor? Karnım acıkıyor. Şekeri dengelesin diye bir tane Nescafe içiyorum. Yani ben kahvaltıyı hayatımdan çıkardım. Bu eve taşındım taşınalı kahvaltı diye bir şey kalmadı bende. Akşam yemeğini eşimle birlikte, ben kahvaltı niyetine, o <laughs> akşam yemeğini yiyor. Fazla da uzatmayalım videomuzu. Bugün hareketli bak, hava böyle güzel olunca millet atıyor kendini tabii ki gezmeye, işi varsa işini yapmaya. Güneşte çıkan yok. Bıktık bu sene güneşten. Bak, her tarafta var insan.
Ben burada kapatıyorum. Şöyle buradan çeksem daha da kalabalıkta. Bu mermer engelliyor benim buradan çekim yapmamı. Büyük bir mermer var. Yolun bu tarafından geçenleri göremiyoruz. Sadece karşıdan geçenleri çekebiliyorum. Geçen gün karşıda dedim size bir kadın var. Erkek mi kadın mı? Eşimle kızım geçmiş yanından, kadın yem satıyormuş güvercinlere. En fazla bu kadar büyütebiliyorum. Kimsesiz mi diye düşünmüştüm ama değilmiş. Makarnam pişti. Yağsını kızdırıyorum ve tabi biraz yıkadım ben makarnayı. Sarımsaklı yoğurtlu yapabilirim. Bekleyeceği için yapış yapış olur. Burada da patates yemeği tam kıvamında. Mis mis pişiyor. Çok az bir süresi kaldı. Tabii bir taraftan da çayımı içiyorum. Yemekler olurken. Kendime ayırabildiğim vakit o kadar. <laughs> Yemek arası. Evde hiç gözükmüyor ama hiç de iş bitmiyor. Çamaşır ser, çamaşır topla bir taraftan. Evet. Yağ kızsın, şöyle yağ da verelim. Çayımızı dolduralım, tazeleyelim, balkonumuza çıkalım. Evet, yağ yeterince kızdı. Şöyle. Mis mis. Karıştırıyorum. Biraz fazla bile pişirmişim. Daha az diri seviyoruz ama yapacak bir şey yok. Ben yarım bardak çay içene kadar dakikası geçti makarnanın. O kadar da değil canım. Yani çok da lapa lapa değil de daha da diri daha güzel oluyor makarna. Evet, kapağını kapatalım. Makarnamızın işi bitti. Yemeğim de kaynıyor. Evet, makarnamın yağsını da verdim. Kapağını kapatıyorum. Yemeğimi de kontrol ediyorum. Başladı suyunu koyultmaya, kıvam almaya. Biz de öyle sevdiğimiz için biraz fazlaca kaynatıyorum. Öyle sulu sevmiyor benimkiler yemeği. Ben de sevmiyorum gerçi de. Ailece sevmiyoruz yani duru yemeği.
Yemeğimi kontrol ediyorum. Ve artık kapatıyorum. İstediğim kıvamı aldı. Yemeğim de tamamdır, makarnam da tamamdır. Ben çay içmeye devam. Yemeğim pişti, masama getirdim. Şu kıvama bakın, şu güzelliğe bakın. Mis gibi patates yemeği, lezzetli mi lezzetli. Harika. Tam da istediğim kıvama geldi. Ve dün yaptığım yumuşacık sünger gibi çöreğimle şöyle bir dilim kestim. O da harika. Harika oldu sünger. Yumuşacık. Burada da makarnam ve ayranım. Sizler için tadımını yapıyorum yemeğimin. Ve tabii ki misin evi her zamanki gibi mis. Bugün hava karanlık. Tam benlik. İşte biz yemeği böyle bu kıvamda seviyoruz. Yani suyunu koyultmuş bir şekilde. Duru kıvamı sevmiyoruz. Harika. Süper. Çok lezzetli olmuş. Bol soğanlı olduğu zaman yemek harika oluyor. Ve tabii ki makarnamızdan da alalım. Fazla pişirdim diye korktum ama o kadar da değil yani, güzel. Makarnam da süper. Misin misleri her zamanki gibi harika tabii. Biz banmadan hani yapamayız. Şöyle çöreğimden kopardım. Ve biraz şöyle suyuna da bandıralım yemeğimizin. Harika. Süper. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bize de afiyet olsun.